Peygamber Efendimizin özellikleriyle yine devam edeceğiz. Bir de benim sizden dinlemek adına sabırsızlandığım bir an var. Onu şimdilik saklıyorum, söylemeyeceğim. Yakınları adına torunları Hasan ve Hüseyin'le olan diyaloglarından biraz bahsetmek gerekiyor.
Efendim bir kere şunu katiyetle anlamak lazım ki Peygamber Efendimiz'deki sevgi sadece basit bir torun sevgisi değildi. O kendi manasını Hazreti Fatma'da, Hazreti Ali'de, onun yavrularında seyretti. Yalnız Ehli Beyt, yani Peygamber sülalesinin 12 imamla devam eden büyük sultanları bizim çocuklarımız gibi değildir. Yani onlarda peygamberin hakikati çeşitli veçelerde, çeşitli isimlerin kuvvetliliğiyle aynen devam eder. Aynen devam eder. Onun için Ehli Beyt ayet-i kerime ile temizlenmiş, pak kılınmış, Allah tarafından korunmaya alınmıştır. Ve de burada Ehli Beyt kelimesi üzerinde durmak istiyorum. Çünkü peygambere soruyorlar, Ehli Beyt kimdir? Mesela şu eşim bu eşim demiyor. Ali, Fatma, ben, Hasan ve Hüseyin diyor. Bu çok önemli. Beyt ev demek. Ehli Beyt, beytimin ehli demek. Evimin ehli. Hangi ev burada kastedilen? Gönül evi. Peygamberin gönül evinin içinde olanlardan bahsediliyor. İşte onlar bu 5 kişiyle 12 imamdır. Ve onlardan devam eden insanlı kamillerdir. Zira Peygamber Efendimiz bazı sahabeye, çok az, sınırlı sahabeye siz de benim ehli beytimsiniz buyurmuştur. Demek ki manasını gördüğü, tam manasıyla kendi manasını idrak ettiği kişilere ehli beytim demeyi seviyor Peygamber. Fakat burada esas ailesinin o 5 kişisidir. Şimdi Hazreti Hüseyin Peygamberin celal tecellisidir. Hazreti Hasan cemal tecellisidir.
Cemal tecellisi.
Çok güzeller. O yüzden Peygamber çok seviyor onları. Gerçi bütün torunlarını seviyor. Çocuğa hürmet, Peygamberin bize öğrettiği kadına hürmet, çocuğa hürmet.
Değil mi? Evet, çocuğa hürmet, evet.
Çocuğu büyük adam gibi hürmet ve saygıyla yetiştiriyor. Bakın omuzlarında Hazreti Hasan'la Hüseyin birlikte namaz kılarlarmış. Ve onlar omuzunda olduğu sürece de secdeden kalkmazmış Peygamber. Namazın şekli bozuluyor demezmiş Peygamber. Çocuklar namazın zevkini yaşadığını hissetsin diye, o kim bilir o namazda ne yaşıyor, onu duysun, vücutları hissetsin diye o namazdan kalkmazmış Hazreti Peygamber.
İşte böyle bir peygamber sevgisi ve onun etrafına olan sevgisini hal haline geçirmeyi Allah nasip etsin bizlere. Şimdi Hazreti Hüseyin'deki o paratonel gibi acıları çekme ezel ezeli bir istidat. Ezelden, yoksa ne Yezid filan karşısında durabilir. O Allah'ın öyle bir tenezzülü ve sevgilisi ki o istese saniyede dünyayı batırır. Ama onlar bunlara naz ehli diyoruz biz. Naz ehli. Yani Allah istediğini iste sevgilim. Ben de senin yüzü suyun hürmetine bu alemi yürütüyorum dediği naz ehli, naz yapmayan kişilerdir. Onlar Allah'ın verdiklerinden memnun. Halka örnek olmak için bakın en büyük özelliği Hazreti Hüseyin'in. Bütün ailesi bir bir şehit olmadan kendisi şehadet şarabını içmemiştir. Kevser şarabından bahsediyorum. Şarap deyince üzüm şarabı zannetmesinler.
Kevser şarabı.
Kevser şarabından var. Peygamberin elinden içeceği müjdelenen şaraptan bahsediyorum. İşte onu susuzlukla 10 gün mücadele ettiği, son 4-5 gün hiç su içmediği ve evladının su diye inlerken kucağında meme verirken annesi oklandığı bir korkunç manzaranın içinde en sevdiği evladının parçalanarak kolları, başı, vücudu kesilerek gözünün önünde şehit olduğunu gördü. Buna dayanmak mümkün değil. Bunların hepsi ezeli ilim onda var. Biliyor. İstese Allah'a şöyle yalvarır. Önce beni al. Sonra onları getir. Ben görmeyeyim. Hayır, o böyle bir şey istemiyor. Onun için ölümün şekli önemli değil. Onun için evladının şehit olması önemli. İşte bu bambaşka bir şey.